Merhaba arkadaşlar. Bugün tam sayılarda işlemleri sayı pullarımız üzerinden modellemeyi öğreneceğiz birlikte. Öncelikle sayı pullarımız neydi onlara bakalım. Artı ve eksi olmak üzere iki farklı sayı pulumuz var. Ders öncesinde artı pullarımızı temsili olarak kırmızı kartona, eksi pullarımızı temsili olarak mavi kartona yaptım. İşlemlerimizi artı ve eksi olmak üzere iki çeşitte göreceğiz. Artı pullarımız ve eksi pullarımız bizim nötr sayı çiftlerimizi temsil ediyor. Yani kısacası şu şekilde artı bir ya da eksi bir pul. Bunun ikisini topladığımızda bize sıfırı verdiği için bunun ikisine biz nötr sayı çifti diyoruz. O zaman ilk örneğimize başlayalım hemen. İlk örneğimize baktığımızda artı dört sayısını bizden artı bir ile toplamamızı istiyor. O zaman başlangıçta dört tane artı pulumuzu, daha sonrasında da bir pulumuzu ekleyeceğiz. Birinci artı pulumuz iki, üç, dört tane artı pulumuz. Bu şekilde buraya ekledik. Daha sonrasında bizden bir tane daha artı pul eklememizi istiyor. O zaman bakalım ne oldu sonucumuz? bir, iki, üç, dört, beş tane artı pul elde ettik. O zaman artı dört artı artı bir işlemimizin sonucu artı beşe eşitmiş. Hemen ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde bize verdiği ilk sayı yine artı dört. Bu sefer ikinci sayımızda bizden bir tane eksi bir pul eklememizi istiyor. Eklemek de aradaki toplama işleminden geliyordu. Hemen bakalım. Tekrar koyalım. dört tane artı pulumuzu. iki, üç, dört. Şimdi ekleme kısmında bir tane eksi pul ekliyoruz. Videonun başında hatırladığımız gibi artı ve eksi sayı pulları nötr sayı çiftlerine eşitti. Yani birbirlerini götürüyorlardı. O zaman kalan pullarımıza baktığımızda sonucun bir, iki, üç, artı üç olduğunu görüyoruz. Hemen yazalım. Hemen diğer örneklerimize geçiyoruz. Bakalım üçüncü örneğimizde bizden ne istiyormuş? dört tane eksi pulumuzu aradaki toplama işleminden dolayı bir tane artı pulumuzu toplamamızı istiyor. dört tane eksi pulumuzu koyuyoruz. iki, üç, dört. Toplama işleminden dolayı bir tane de artı pul ekliyoruz. Nötr sayı çiftlerimizde eksi bir pul artı bir pulu götürüyor. Ve elimizde kalanın bir, iki, üç. üç tane eksi pul olduğunu, yani sonucun eksi üç olduğunu görüyoruz. Dördüncü örneğimize geçelim.
Dördüncü örneğimizde dört tane eksi pulumuzu bir tane eksi bir pulumuz ile toplamamızı istiyor. bir, iki, üç, dört tane eksi bir pulumuz bu şekilde. Bir tane daha eksi bir pul eklememizi istiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane eksi pul elde ettik. O zaman sonucumuz eksi beş diyoruz. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Bu sefer aradaki işlemimiz değişmiş. altı tane artı pulumuzu, üç tane artı pulumuzu aradaki işlemden dolayı altı artı altı puldan üç artı pulu çıkarmamızı istiyor. O zaman başlangıç için altı tane artı pulumuzu ekliyoruz. beş, şu şekilde altı. Çıkarma işleminden dolayı üç tane artı pulumuzu çıkarıyoruz. bir, iki, üç. Şu şekilde yana aldığımda kalan sayının bir, iki, üç. üç tane artı pula eşit olduğunu, yani artı üç olduğunu görüyorum. Altıncı örneğimize bakalım. Altıncı örneğimiz için altı tane artı pulumdan üç tane eksi pulumu çıkarmam isteniyor. Şimdi başlangıç için altı tane artı pulumu koyuyorum. Fakat görüyorum ki buradaki artı altı puldan çıkarabileceğim üç tane eksi pulum yok. O zaman şu şekilde bir, iki, üç tane eksi pulumu alıp nötr sayı çiftleri olan üç tane de artı pulumu bu şekilde işlemi değiştirmeyecek şekilde bir artı, bir eksi, bir eksi, bir artı, bir eksi, bir artı. Mantık olarak baktığımızda artı altı pulumuzu sıfır yani nötr sayı çiftlerimizden üç tane ekledik. Şimdi çıkarabileceğimiz üç tane eksi pulumuz olduğunu görüyoruz. O zaman bu işlemdeki bir, iki, üç tane eksi pulumuzu çıkarıp kenara koyduğumuzda kalan sayının bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane artı pula eşit olduğunu görüyoruz. O zaman cevabımız artı dokuz diyoruz. Yedinci örneğimize bakalım. Yedinci örneğimizde dokuz tane eksi pulumuzdan üç tane artı pulumuzu çıkarmamız isteniyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane eksi pulumuz var. Şimdi buradan çıkaracak tekrar artı üç pulumuz olmadığını görüyoruz. O zaman bizim bu işlemi değiştirmeyecek nötr sayı çiftlerine ihtiyacımız var. üç tane artı pul ekliyorsam eğer çıkarabilmek için bir, iki, üç işlemi değiştirmeyecek bunun nötr sayı çiftlerine, yani üç tane eksi pula ihtiyacım var. Bu şekilde eklediğimde işlemimde sayısal olarak hiçbir fark olmuyor. Eksi dokuz sayı pulundan üç tane pozitif, yani artı üç sayı pulunu çıkarabiliyorum. O zaman işlemimizi yapıyoruz. bir, iki, üç tane artı pulumuzu çıkarıp kenara koyduğumuzda kalan sayının bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane eksi pula karşılık geldiğini görüyoruz. O zaman cevabımız eksi on iki. Hemen sekizinci örneğe geçiyoruz. dokuz tane eksi pulumuzdan üç tane eksi pulumuzu çıkarmamız isteniyor. Hemen dokuz eksi pulumuzu tekrar koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çıkarmamız gereken istenen pullar neydi? üç tane eksi pul. Çıkarabileceğimiz bir işlem var mı burada? Var. dokuz tane eksi pula sahibiz. O zaman buradan biz üç tanesini çıkarırsak bir, iki, üç alıp kenara koyduğumuzda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksi pula karşılık geldiğini görüyoruz. O zaman cevap eksi altı diyoruz. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Artı iki sayı pulumuz, artı altı sayı pulumuz var işlemlerde ve aradaki çıkarma işleminden dolayı iki artı puldan altı tane artı pul çıkarılması isteniyor. Öncelikle birinci işlem için iki tane artı pulumu koydum. Şimdi çıkarmam istenen sayıya baktığımda altı tane artı pul söylüyor. Benim çıkarabileceğim altı tane artı pulum yok. O zaman yine nötr sayı çiftlerinden faydalanıp burayı öncelikle altıya tamamlamak için bir, iki, üç, dört tane artı pul ekliyorum. altı tane artı pul elde ettim. Fakat bu işlemin sayısal olarak değişmemesi için dört tane artı pul eklediğim için bunların yanına nötr sayı çiftleri olan dört tane de eksi pul ekliyorum. Şimdi işlemimizi yapabiliriz. Buradaki çıkarmamız gereken sayı altı tane artı pul. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane artı pulumu çıkardım.
Kenara koydum. Elde ettiğim sayı bir, iki, üç, dört. dört tane eksi pul. Yani eksi dört. Gelelim bu soruya. iki tane artı pulumuzdan altı tane eksi pulumuzu çıkarmamız isteniyor. Hemen iki tane artı pulumuzu koyalım. bir, iki. Peki bakıyoruz. iki tane artı pulumuzun içinde çıkarabileceğimiz altı tane eksi pulumuz var mı? Yok. O zaman nötr sayı çiftlerimizden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksi pul ekliyorum. Yine sayısal değerin değişmemesi için altı eksi pul eklediğim için altı tane de artı pullarımdan ekliyorum. Şimdi işlemi yapabiliriz. altı tane eksi pul çıkarmam isteniyordu bu işlemden. O zaman buradaki altı tane eksi pulu şu şekilde alıp kenara koyduğumda kalan sayının bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane artı pula karşılık geldiğini görüyorum. O zaman cevabımız artı sekiz diyoruz. Son sayfamıza geldik. Hızlıca burayı da yapıyoruz. beş tane eksi pulumuz. Hemen koyalım. İşlemimiz yine çıkarma işlemi. beş tane eksi puldan dört tane artı pul çıkarmamız isteniyor. Ne yapıyorduk? Nötr sayı çiftlerinden yararlanıyorduk. dört tane artı pulu çıkarabilmek için öncelikle buraya üç, dört tane artı ve nötr sayı çifti olan dört tane eksi pulumu ekliyorum. Şimdi çıkarmam gereken sayı neydi? dört tane artı pul. O zaman şu şekilde buradan dört tane artı pulumu alıyorum. Elde ettiğim sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane eksi pula karşılık geliyor. O zaman cevabımız eksi dokuz. Son sorumuzdayız. Son sorumuzda beş tane eksi puldan dört tane eksi pul çıkarmamız isteniyor. bir, iki, üç, dört, beş. Peki bakıyoruz. beş tane eksi pulumuzun içinde çıkarabileceğimiz dört tane eksi pulumuz var mı? Var olduğunu görüyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane eksi pulumuzu çıkardık. Geriye ne kaldı? Bir tane eksi pul. Yani cevabımız eksi bir. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim.